Yozgat'ta bulunan Keklik Üretim İstasyonu'nda üretilen kınalı keklikler, Vali Mehmet Ali Özkan'ın katılımıyla Nohutlu Tepesi'nde gerçekleştirilen bir etkinlikte doğaya salındı. Etkinlik kapsamında sekiz yüz kınalı keklik doğal yaşam alanlarına bırakıldı. Keklik Üretim İstasyonu iki bin yedi yılından bu yana toplam iki yüz sekiz bin keklik üretti ve bu kekliklerin otuz beş ilde dağıtımı yapıldı.
Evet Sayın Valim.
Kıymetli arkadaşlarım, her şeyden önce tabii bugün yirmi dört, yirmi dört Temmuz Basın Bayramı. Ben bu vesileyle sizlerin ve bütün e, gazeteci arkadaşlarımızın basın bayramını kutluyorum. Tabii Yozgat ilimiz doğal güzellikleri, tarihi güzellikleri ve e, kadim kültür dokusuyla birlikte aynı zamanda da bir tarım kenti. Tabii tarımda özellikle hububatta e, zararlarla mücadeledeki e, en önemli konulardan bir tanesi doğal dengeyi korumak, doğal dengeyi ayakta tutmak ve e, zararlılarla, süne, kımıl ve benzeri zararlılarla tabi denge içerisinde mücadele etmek. Bunların bir ayağı, bir etabı da bugünkü e, hep beraber salımını yaptığımız keklik. Biz tabii elimizdeki keklik popülasyonunun artması ve e, tarımdaki zararlarla mücadelede yol almak üzere bugün arkadaşlarımızla birlikte milli parklarımızın koordinesinde Aydıncık, Çekerek, Boğazlayan ve burada da Yozgat merkezde Nohutlu mevkiinde keklik salımını gerçekleştirdik. Bugün e, yaklaşık sekiz yüz kekliğimizi doğaya saldık. İnşallah e, hep beraber hem doğamıza hem de coğrafyamıza sahip çıkacağız. Tabii bu sene malumlarınız bir de av komisyonu olarak keklik kotasını minimuma indirdik ki bu da bizler açısından önemli. Bu noktada bütün insanımızın e, hassasiyetini ve desteklerini bekliyoruz. Sizler de buradasınız, geldiniz. Tekrar sizlere de teşekkür ediyorum. Bu vesileyle tekrar basın bayramımızı da kutluyorum.